Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Roşat. Bugün yanımda e, kardeşim Şimel var. Hoş geldin.
Ben hoş, hoş buldum.
Hoş geldin Şimel.
Nasılsınız aşkolar?
Şimdi arkadaşlar bu benim karakterim gördüğünüz gibi. Şimdi e, beraber bir yarışma yapacağız. Ama yarışmadan önce Şimel benim karakterimi nasıl oluşturacağımı seçecek. Hemen videomuza geçelim.
Evet, geçelim.
Arkadaşlar e, ilk olarak şuraya bir gelelim. Zaten bu oyuna bir sürü edit yapmıştım bildiğiniz üzere.
Şimdi ben yüzlerden başlamak istiyorum Roşat'cığım.
Şimel hangi yüz almalıyım?
Şu.
Ha, bu Şimel bu yüz mü?
Hı hı.
O zaman Şimel bu yüzü almamı istedi. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar.
<laughs> Şimdi ten renginde.
Ten rengimi mi açayım?
Hı hı.
Tamam. Hangi renk?
Ee, bu.
Bunu istedi arkadaşlar.
Ama bunun güzelliğe bak.
Oha, çok iyi oldu bu arada. Evet, sonra nereye gidiyoruz?
Hmm. Şimdi ben senin şu kafanı değiştirmek istiyorum. Kaf ha.
Saç mı?
Yani kafa başın var ya.
Ne yapacağım?
Hmm.
Bunu... Bak bu da var.
E, şu.
Şimel bunu yapmamı istedi.
O değil. Ya Roşat.
Ay bu değil mi?
Evet, onun yanı.
Pardon, buymuş. Ay bu bırakılmıyor. Şimel bunu istemişti. Şimel bir sürü şeyden yüzü alacağız.
Lan yüzüm çıkmadı.
Ben yüzü almadım. Yüzü de alalım da.
Bir şey söyleyeyim mi?
Diğerlerini de deneyebiliriz sırayla.
Yok ya. Yok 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 yok.
Şu nasıl?
Lan yüz gitti.
Niye yüz gidiyor?
Şimdi evet, ona
Arkadaşlar oyun hata veriyor ya. Evet, e, şimdi ne seçiyoruz Şimel Hanım?
hmm.
Topuklu ayakkabı alabiliriz.
Dur dur. Senin vücudunu değiştireceğim. Vücut.
Vücut mu?
Hı hı.
Ay vücudumu nasıl değiştireceğim? Vücudumu değiştireceğim. Ha şey kıyafet mi?
Yani kıyafet. Şu pembişini giyin.
Şimdi bak şöyle bir gezinelim. Şöyle kıyafet.
Ben buldum bile.
Bekle ilk önce bir bakalım.
Buldum buldum. Aa, gördüm.
Hangisi?
Orada bu içeri gir. Bu bak. En sondaki.
Kırmızı. Bu mu?
Hı hı.
Şimdi bu arada en güzelini yapmaya çalışacaksın. Komiği değil.
Ha, anladım.
En...
Şimdi bir bakalım karakterimize şimdi.
Kadınların güzellik anlayışı bu mu ya? Bu ne?
Gerçekten çok güzel olmadı mı?
Şu daha iyi değil mi?
Değil.
Şimel bu çok iyi.
En sondaki, en, ya, en baştaki.
En baştaki.
Hı hı.
Bu.
Ya ben kar- ben karar veriyorum Roşan.
E sen dedin en baştaki.
En baş o değil ki, şuradaki. En
Ha buna diyorsun. Üf, öyle olsun. Bu arada arkadaşlar puanı ben vereceğim. Evet. E, başka dudak.
dudağı ben, evet, dudak zaten öyle kalsın, öyle kalsın.
Tamam.
Hmm, başka nereye gitsek? Topuklu ayakkabı.
Topuklu ayakkabı almaya gidiyoruz arkadaşlar şuradan. Böyle topuklularımızı da aldık. Topuklu ayakkabılar hangi renk olsun Şimel?
Hmm, bir hepsini bir deneyelim.
Şöyle var.
Pembe olsun bence.
Tamam. Bu kadar mı?
Hı hı.
Yoksa başka bir şey yapacak mıyız yani?
Hmm, başka bir şey.
Bir şey değiştirmek ister misin? Şu yüzden yapmak ister misin?
Hı hı.
Yoksa başka bir şey falan yüz mü?
Bir bakınalım.
Ha, kıyafetler bak böyle.
Ha, ben ben artık kıyafetimi seçtim yani.
Tamam, kıyafet seçtin. Zaten şu saçlara da son bir kere bakabilirsin.
Hmm, güzel güzel.
Ne?
Gördüm.
Hangisi?
Şu.
Bu.
Şu dümdüz saç olan var ya, onun yanındaki.
Şu.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi bu saç diye şok oldum. Bu bizim Şimel'cim. Artık bu senin son tercihinde ama artık değiştirme yapamazsın.
Al. Tamam.
Bence böyle güzel değil mi? Sana sana benzemiş ha.
Tamam. Bu kadar yeter.
Şimdi uyarı geldi bu arada. Şimel gel bakalım. Şimdi arkadaşlar geldik videonun en önemli ve güzel anına. En azından bölümün diyeyim. Arkadaşlar ben puanımı veriyorum. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Saç ve yüz bence çok iyi. Yani sevdim. Yani saç bir tık şey olmuş. Hani bir tık daha uyumlu olmuş. Hani diğer saç mesela çok uyumlu olur muydu bilmiyorum. Ama ikisi çok uyumlu olmuş. Sevdim. Küpeler müpeler hoş. Üstümdeki elbise de idare eder. İyi bir şey. Şu bomba işaretini saymayacağım çünkü onu ben eklemiştim. O gitmiyor zaten arkadaşlar. Hangi elbiseyi alırsanız alın. Topuklu ayakkabılar güzel. Bence de yüksek almaması iyi oldu. Çünkü yüksek çok kötü oluyordu cidden. E, renk olarak da güzel seçmiş. Uyumlu renkler yani. Ben yani buna on üzerinden dokuz veriyorum arkadaşlar.
Ya keşke on olsaydı.
Yani on veremem bak. Dürüst bağda dürüst bir şey yapıyoruz burada.
Tamam.
Bak on verilecek bir şey değil. Onu söyleyeyim. Ama onda dokuz verilir.
Yani on da verilir aslında ama yok on. Arkadaşlar ben dokuz veriyorum. Şimdi yarışma yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar Şimel gidecek. İlk olarak ben e, yapacağım karakterimi Şimel. Şimel'le puanlayacağız karakteri.
Hayır, ben kullanmayacağım.
Toplam puanı sizinle paylaşacağız zaten.
Ama dürüst olacağız, dürüst.
Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Şimel şu anda gitti yanımdan. Ee, şimdi arkadaşlar biz ilk önce bir ten rengimizi normal rengi alalım.
Görüşürüz.
Çünkü böyle cidden ne bileyim. Bu ne yeşil ten rengi. Abi abi bu çok çirkin. Of of şu güzelliğe bak. Ben böyle bile yenerim ha. Böyle, böyle deneyeceğiz teker teker. Ay bu ne çok çirkin. Vay vay.
Ama güzel bir şey yapıyorsun.
Bu mu bu mu? Ay, ay bu daha iyi durdu ya bana. Aynen Şimel'in seçtiği yüz değil de. Aynen bu güzel. Şimdi saç geldik arkadaşlar. Saç. Bu ne tövbe? Bak nasıl?
Bir şey söyleyeyim mi?
Dürüst ol.
Muazzam olmuş.
Kaç puan? Onda kaç?
Onda on.
Arkadaşlar Şimel onda on verdi.
Valla. Şaka yapmıyorum.
Abi bence de onda onluk bir şey ya.
Güzel.
Bir taç maç bir şey olsa. Çanta da var zaten.
Ya ya.
Onda on mu?
Hı-hı. Sıra bende ver.
Son karar mı?
Son karar.
Evet arkadaşlar ben onda on aldım. Acaba Şimel benden kaç puan alacak? Şimel bu arada e, eşyaları alman için yanlarına yaklaşman lazım. Yanlarına yaklaşıp sarı tuşa değeceksin.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum biliyorum zaten.
Şimdi arkadaşlar ben kamerayı Şimel'e veriyorum. Ne yapıyorsanız yapın.
<laughs>
Bu arada önce şöyle bir fotoğraf alsaydım iyi olur.
Evet.
Şöyle alacağım bir tane. Oh, şu güzelliğe bak. Şimdi bay bay. Arkadaşlar e, kayıtla da oynamayacak. Şu anda ben Şimel'e veriyorum. Şimel'le siz baş başasınız. Bu arada Şimel sen de izleyicilerle konuş.
Tamam.
Zaten ne yapacağını biliyorsun ki.
Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Ben ilk yüzlerden mi başlasam?
Arkadaşlar şimdi ben ses ses konuşmaya özür dilerim. Şimdi topuklu ayakkabıyı alacağız. Ama ilk bir şeylere bakalım.
Bu arada çabuk ol, süre var.
Ne?
Çok az süren kaldı. Hadi. Güzelce seç seçimlerini yap. Süren var. Yani daha var da süren ama çabuk ol. Biterse geçersiz sayılır arkadaşlar. Yaptığı şey.
Evet. <gasps> Dudağıma bak. Ben istemiyordum böyle bir dudak.
E, git e, git. Ben ne yapabilirsin? Bir şey olmaz artık, yapacak bir şey yok.
Ya Allah kahretsin.
Arkadaşlar bu arada ben görmüyorum. Bu arada ben görmüyorum ama e, sesim tabii ki de yakından geliyordur çünkü yan taraftayım. Şöyle, şöyle geç. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Şimel. Oğlum sen niye buraya sığındın?
Ama dudaklar sayılmıyor. Dudaklar sayılmıyor canım. Dudaklar sayılmıyor.
Dudağa bak, dudağa bak.
Yanlışlıkla seçtim.
Ya Şimel ya.
Kaç var?
Ya arkadaşlar şimdi bak dudağı değerlendirmeden yapacağım. <laughs> Ama dudağı da <laughs> değerlendirmek zorunda gibi. Çünkü direkt karakter böyle.
Mm-mm.
Ya bir şey olmaz, bence dudak güzel de dedim, moruğa benzemiş biraz. Ya arkadaşlar şimdi böyle genel olarak bakıyorum, bence topuklu ayakkabı rengi şey olmuş, uyumlu olmamış çok. Ama yine idare eder. Yani şu küpeler dikkatimi çekti. Özellikle çok güzel gözüküyorlar. Oğlum bu iki kulaklı mı? Her neyse. Ee, bir tane işte mor yüzü var arkadaşlar şöyle. Ha, tabii ki de mor yüzü değil de öyle durmuş diyeyim. Yani uzaktan bakış yapacağız biz zaten. Saç iyi arkadaşlar. Saç bence çok iyi olmuş. Kıyafetler de güzel bence. Yani kaç veriyorum derseniz onda E, dokuz veriyorum.
Oha!
Buçuk puan e, dudaktan <laughs> kırdım. Buçuk puan da ayakkabıda, ayakkabıdan kırdım arkadaşlar.
Ha ben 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 gidiyorum. Arkadaşlar ben gidiyorum çünkü Roşet karakterini yapacağım.
Hayır, hayır. Ben yaptım ya. Arkadaşlar anlamadı Şimer. Ee, videomuz bu kadardı. Yani ben Şimer'e ben kazandım videoyu. Ee, Şimer'le eğer daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz. İstediğimiz zaman istediğiniz videoyu çekeriz. Ki sırada ne videosunu çekeceğimiz biliyorum. Ama şimdi veremem bilgisini. Şimdi
Neymiş o?
art şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın Şimer, hoşça kal de.
Hoşçakalın aşkolar. Abime abone olun yoksa sizin gece rüyanıza girerim. <laughs>